Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta çok değişik bir kulübe var. Kulüp araya bu etiket yazıyorsunuz ve buraya T G A diye bir kulüp çıkıyor. Ve adamlar sıfır puanlarına rağmen adamların karakterleri full. Sıfır kupadalar. Bak, sıfır kupada adamın koltuğu var. Brock'u var. Dynamike'ı var ya. Sıfır kupa. Hiç maçta kazanmamış. Şunlar biraz kazanmış da. Öbür, öbürleri nasıl yani? Böyle bir şey olamaz. Nasıl yapmışlar? Boşuna hayalet kulüp demiyorlar kulübe. Adamın evesi var yani. Ondan sonra bak adam sıfır kupa sekiz biti var. Bu ne abi? Ben bunlara bir istek falan yollasam mı acaba? Hiç aktif var mı? Bak bir de diyor ki aile dostu olmayan bir bir kulübe katılamazsın. Abi nasıl ya? Katılamazsın diyor. Çok saçma yani. Bakın bunu yazarlar. Yani böyle bir kulüp olamaz. Oo, bedava üç yüz altın. Severim. Beleş. Beleş. Beleş yav. Beleş yav. Beleş beleş beleş. Bakayım Brawl Pass'in bitmesine on sekiz saat beş dakika var. Abo. De. Oy. Şunu yapalım. İlk savaş kazan robot avı. Jeton vermiyor bak. Bir şey göstereceğim. Jeton vermiyor. Bak ya. Abi iki savaş kazan robot avını görüyor musunuz mu? üç yüz altın. Beleşten.
Yükselteyim mi? Ama yedi seviye oldu ya. Boş ver. Hemen girelim maçımıza. Aman yakıyor yakıyor. Hadi bakalım. Yemek atalım. Bak aşağıda troll var. Alın. Aa, al. Beleş ya bu. Hadi. Hadi bak görevi yapmak istiyorum ya. üç yüz altı. üç yüz altın söz konusu. Beleş ya. Hadi çivi al. Allah Allah Allah. Değil mi? Nasıl dayandı lan o? <laughs> Hmm. <laughs> Ya yıldız oyuncu olmaya gerek yok. elli altın varmış bir de burada. Ya beleş. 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 Hadi. Bak. Beni boşu boşuna uğraştırma bak. Kafayı yeme. Gibi sayıyorlar öyle.
Vidayı ne yapacağız biz bu arada kankeyto? Ha. Bir de like, like ve aboneyi unuttum. Like, like atıp abone olmayı unutmayın. Kankeytolar yapar. Kankeytolar yapar. Hadi. Kankeytolar yapar. Onlar krallar ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi onu da al bari ya. Yes! Televizyon. üç yüz altı. Bir de aslında üç yüz elli. Bakın. Hem üç yüz altı buradan geliyor. Hem de buradan geliyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoya like atmadıysanız like atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Bay bay.